İbni Haldun, halkın dini hükümdarın dinidir derken sosyolojik ve psikolojik bir hakikati yüzyıllar önce dile getirmiştir. Devlet kurulduğu topraklarda millete hizmet eden bir aparattır. Kuruluş ve varoluş amacının ötesinde kutsandığı zaman bu aparatı kullananlar ve onların beslemeleri birer canavara dönüşür. Hele bu toplumda dini değerler suistimal ediliyorsa ve din adamları halkın vicdanını susturmaya çalışıyorsa her eleştiri hainlik olarak algılanır ve muhalif düşünce sahipleri devleti yıkmaya çalışan birer düşman olarak görülmeye başlanır. Bu noktaya gelmiş topluluklarda hakikati duyacak kulaklara kurşun dökülmüş, gözlere mil çekilmiş ve akıllar mankurtlaşmıştır. İslam kaynaklarında geçmeyen ancak Hristiyan dünyasının muteber kabul ettiği dört İncil'den biri olan Luka'da anlatılan Hz. İsa Aleyhisselam'ın yargılama ve infaz süreci bu konuda önemli bir misaldir. Bir mucize olarak babasız dünyaya getirilen Hz. İsa'nın çilesi annesinin karnında başlamıştı. Devletten beslenen ve karşılığında halkı hipnoz eden din otoriteleri Hz. İsa'nın kim olduğunu çok iyi biliyorlardı. Zira yüzyıllardır bekledikleri kurtarıcı Mesih Hz. İsa'nın ta kendisiydi. Ancak Hz. İsa'nın getirdiği hakikatlerin onların kutsal üzerinden kurdukları menfaat şebekesini yerle bir edeceğini sezdiklerinden onu daha bebekliğinde ortadan kaldırmaya teşebbüs etmişlerdi. Hz. Meryem oğluyla beraber bu zulüm ortamından önce Mısır'a, sonra Nasıra kasabasına hicret etmişti. Hz. İsa, İsrailoğullarına gönderilmiş bir peygamberdi. Kur'an-ı Kerim'in nurlu beyanları içerisinde Nisa suresi 171. ayette Allah tarafından gelen bir ruhtur deniliyordu. Hz. İsa aleyhisselam bir ruh gibi gelerek ruhu müjdeledi, ruhlara soluk getirdi. Dünya servet ve kuvvetinin peşinde hırsla koşmaları sebebiyle ruhu unutmuş ve neticede Mezopotamyalı, Yunan ve Romalı müşrik güçlerin esiri olarak ruhları zillete düşmüş muhataplarına ruhun kuvvetini gösterip onları ayağa kaldırmak, dünya ve ahiret saadetine sevk etmek istedi. Doğumundan itibaren ruhun esas olduğu dersini veren bu canlı ayet konuşan bir delildi. Ona verilen mucizelerin birçoğu ruhla ilgiliydi. Allah Celle Celaluhu havarileri için gökten sofra indirmişti. Maide suresi 114. ayette böyle anlatılıyor. Allah'ın izni ve inayetiyle yaptığı çamurdan suretlere Mesih soluğuyla üflemiş ve onlar kuş olup uçmuş, körleri ve alatenleri ruhani tedaviyle iyileştirmiş, ölüleri diriltmişti. Yine Ali İmran suresi 49. ayetten böyle bildiriliyor. Hz. İsa aleyhisselam ruhu temsil ediyordu. Bedeninin esiri olmuş, her şeyi maddede arayan, kalbini midesine yem etmiş, ruhlarını beden kafesine hapsetmiş bir topluluk için Hz. İsa bir tehdit unsuruydu. Özellikle Sadukiler fırkası Hz. İsa'ya çok zulmetmiş ve tuzaklar kurmuşlardı. Evet, Sadukiler o bölgedeki en etkin Yahudi grup deniliyor açıklamada. Özellikle Sadukiler fırkası Hz. İsa'ya çok zulmetmiş ve tuzaklar kurmuşlardı. Din adamlarındaki mal edinme hırsı çok fazlaydı. Üstelik kazançlarını emeklerinin karşılığı olarak değil, halkın dini duygularını istismar ederek fakir halkın sundukları adaklar, kurbanlar, yardımlardan temin ediyorlardı. Rüşvet ve faiz gibi haksız yollarla halkın malını yiyorlardı. Hz. İsa'nın şu sözü onların bütün bütün çileden çıkmasına sebebiyet veriyordu. Yediklerinizi ve evlerinizde biriktirdiklerinizi size haber veririm. Ali İmran Suresi 49. ayet. O Allah'ın bildirmesiyle ve Nebi ferasetiyle halkı sömüren insanların hayat tarzını, biriktirdikleri serveti, halkın fakirliğine rağmen yaptıkları israflarını biliyor ve bunu yüzlerine söylüyordu. Kurdukları menfaat şebekesini yıkacak olan Hz. İsa'yı nasıl yok edeceklerdi? İşte bu noktada kadim bir iftira imdatlarına yetişti ve Hz. İsa'yı halkı isyana teşvik etmekle suçladılar. Bu atfı cürüm, iktidarı elinde tutan ve onu kaybetmekten korkanlar için son derece kullanışlıydı. Zira böylece halkı da din adamları sayesinde arkalarına alacaklar ve kendilerine göre bu beladan ünlem kurtaracaklardı. Hz. İsa'ya aleyhisselama atfedilen suç halkı isyana teşvik ve devlete isyan idi. Mahkemeye o dönem milattan sonra 26 ve 36 yıllar arasında Roma İmparatorluğu Yahudiye Eyalet Valisi Pontius Pilatus başkanlık etti. Sanhedrin adı verilen kurum 71 üyeli bir mahkemeydi ve din adamlarının ciddi ağırlığı söz konusuydu orada. Eşi Procula Pilatus'u o doğru adama dokunma, dün gece rüyamda onun yüzünden çok sıkıntı çektim. Matta 27'ye 19 diye uyardı. Kocası bu uyarısını aldırmadı. Ancak kendisi yargılamadan çekilerek din adamlarına ben İsa'nın kanını almam, siz ne yaparsanız yapın diyerek Hz. İsa'yı zalimlerin eline teslim etti. Mahkeme Hz. İsa Aleyhisselam'ı idama mahkum etti. Hz. İsa'nın suçsuz olduğuna inanan Pilatus'un önüne bir fırsat daha çıkmıştı. Kudüs'te Fısıh Bayramı'nda uygulanan bir gelenek gereğince Yahudiye valisi idamlık bir mahkumun cezasını halkın seçimi doğrultusunda affedebilirdi. Halkın karşısına Hz. İsa ile birçok suçtan idama mahkum edilmiş Barabbas'ı çıkardı ve halktan tercih yapmasını istedi.
Bir tarafta azılı bir katil, işlediği suçlar neticesinde çarmıha gerilip idam edilmesine hükmedilmiş bir cani, diğer tarafta kendilerine hak ve hakikati anlatmak için gelmiş Hazreti İsa aleyhisselam. Maalesef halk din adamlarının, yine burada bir ünlem konulmuş, yine din adamlarının propagandasıyla Barabbas'ın affedilmesini istemiş ve Hazreti İsa aleyhisselam için çarmıha ger, çarmıha ger diye bağırmışlardır. Hazreti İsa'nın haça gerildiği iddia edilse de onlar İsa'yı öldüremediler, asamadılar da. Öldürülen başkasıydı, lakin kendilerine ona benzer gösterildi. Nisa suresi 158. ayette Allah böyle buyuruyor. Hikmetten ve istikametten uzak kaldıkları için ifade edilmeye açık bir toplum bir nebinin idamına onay vermiş, onları maddenin dar kalıplarından kurtarıp kalbin ve ruhun hayat derecesine yükseltmek için gelen Ruhullah'a aleyhisselama azılı bir suçluyu tercih etmişlerdi. Yüzyıllar sonra tarih tekerrür edecek, halk bu sefer Mekke'ye ilk putu getirip putperestliğin temelini atan Amr İbni Luhay'a itiraz etmeyecekti. O tarihten itibaren halk Hz. İbrahim Aleyhisselam'ın tebliğ ettiği Hanif dinini bırakarak putperestliği ve şirki benimsediği için bu hadise Arapların İslamiyet'ten önceki tarihlerinde bir dönüm noktası sayılır. Halkın Amr'a itiraz etmemesinin sebebi ekonomik kaygılardı. Amr Mekke'yi besler, deve eti ve elbise dağıtırdı. Amr ilk putu getirdiğinde halk tereddütsüz bir şekilde tapmış ve eğer tapmazsak aç kalırız demişlerdi. Çağ mührünü vuran Bediüzzaman'ın enfes tespitiyle yazımızı noktalayalım. Görüyorum ki şu dünya hayatında, efendim mektubattan bir bölüm. Görüyorum ki şu dünya hayatında en bahtiyar odur ki dünyayı bir misafirhaneyi askeri telakki etsin ve öyle de izan etsin ve ona göre hareket etsin. Ve o telakki ile en büyük mertebe olan mertebe-i rızayı çabuk elde edebilir. Kırılacak şişe pahasına daimi bir elmasın fiyatını vermez, istikamet ve lezzetle hayatını geçirir. Evet, dünyaya ait işler kırılmaya mahkum şişeler hükmündedir. Baki umuru uhreviye ise gayet sağlam elmaslar kıymetindedir.